Alo, efendim kanka, kanka, içelim mi bu akşam? Ölen evde içelim. Onu mu gördün be abi Onu gördüm ya abi, yanındakiyle beraber. Onu gördüm, aşkımı gördüm be abi. İçelim bu akşam abi, içelim. İçelim be içelim anasını satayım. İçelim. Sevdiğim kanka, ölümüne sevdim. Hayallerimde ona yerler verdim bırakmazdı ah beni sevgimi Ona ne oldu söyler misin kanka Beni bırakıp da neden öyle gitti Benim aşkım ona hiç mi yetmedi Şimdi gördüğü yerde bakmaz oldu Verdiğim selamı almaz oldu Gözlerimi kapadım çizdim Hayalime yer verdim ben Ona bu kadın der Neden gittin kanka Sebebi neydi neydi kanka Beni ondan soğuttan bana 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 nefret tuturan neydi kanka? Sebebi neydi? Bilmiyorsun değil mi? Sen de benim gibi bilemezsin kanka. Yanlışsam sen yanlışsın de kanka Ben çok sevdim hem de ölümüne Ölürdüm onun sözlerine gözlerine Bir de seni seviyorum aşkın değişine işine Bıraktı aşkını ellere merak saldı Gitti ya onu düşünürken nefretim Yazdım bir söz ah bola kanka Şimdi sıra geldi ah onlara Niye gittin beni bırakıp gittin Beni de yede elleri tercih etti. İnsafsızsın yârim, insafsızsın güzelim Ben sana bundan sonra nasıl aşkım derim Sanma, aladım, sanma, tutladım Senin defterini ben çoktan kapattım Unuttum seni, artık yoksun kalbimde Ne de, ne de, Niye gitti be kanka? kanka? İki bira var, var. muhabbetimiz güzel ama. ama Niye gitti be kanka? Ben çok mu yanlış çok yaptım? Mu yanlış çok, yaptım? yaptım. Çok, çok mu sevdim mu onu? onu? Çok, çok mu taktım onu taktım taktım kafama? Dön desem, döner gelirim acaba be kanka, kanka. Döner gelir mi? Gelir mi? döner gelir mi? Döner gelir mi acaba? Döner gelir mi? Gelir mi? Haklısın kanka, sana çok yanlış yaptı seni yaktı seni yıktı seni batırdı. Değer miydi kanka onun gibi bir kıza? Değer miydi Söylesene değer miydi ona? Duyamadın nasıl da bıraktı seni köpek gibi ama kanka bundan sonra sana asla dönme ona. Bırak istese isterse onlara gitsin, onların ellerine sessiz bir öğrensin. Öğrensin sessiz. Ne sana gelsin, ama sakın sen Dönme asla ona kanka. Bırak sessiz kalsın, biraz akıllansın. Çok fazla zaman yok, döner o da sana. Belki seviyordur o da seni hala. Unutamıyordur bunca yaptıklarından, bunca yalan ah dolanlarından. Seviyorum deyip seni kandırmalarından. <laughs> Affola kanka, çok söz ettim. Senin kafanda ne varsa olsun niyeti Belki bu parça ona yarar dediğin Döner belki sana döner belki kollarına Bu sözlerini duyunca Gelir kanka sen çok dert Ama bırak artık çeşeleri daya kapısına <laughs> Bu sözler tak eder belki kafasına kapısına. Seviyorum der o da boyası siyah Ah be usta Seviyorsa şimdi gelir yanına Bırakmaz seni böyle dertlerle der, yan yana Bakarsın, bakarsın bir telefon gelir şimdi sana Dönerim der belki eski zamanlar, eski zamanlar. Onu alacaktan ve biz yanımızda bir de gül.